Dostlar, herkese merhabalar. Kordondayız. Yine büyük balık peşindeyiz. Avımız bakalım başarılı olacak mı olmayacak mı göreceğiz. üç dört kişi varız ama kordon sahili şu anda full dolu. Sabah büyük ihtimalle saat altı altı buçuk. Bakalım güzel bir av olursa size güzel bir video izletiriz. Şimdiden herkese rast gelsin. Takip edip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Tamam hadi. Hadi. Hadi bakayım bebeğim. Hadi aşkım bak geçen elini çekme. Yapıştıracağım sana. Otur kalk. Yapacak bir şey yok, bekliyoruz. Daha bir kişi aldı. Şu abi aldı değil mi az önce? Yan tarafımızdan birisi Lidaki aldı ama yani arkadaşlar. Rüzgar da tam istediğimiz yönden esiyor. Karşıdan esiyor yani esasında. Ama bakalım. Göreceğiz. Kestik. Dostlar, kordona geliyorsanız bir yengeç, iki madya, üç de güneş kremi. Yani bunun sosyetelikle falan <laughs> alakası yok. Geçen çok fena yandım. İlk defa gelenler için söylüyorum. Gelecekler için mutlaka güneş kreminizi sürün. Yemin olsun istokoz gibi oldum geçen. Uyuyamadım, hiçbir şey giyemedim üstüme. Hadi bakalım. Şimdi balıklar düşündün. Yağlandıktan sonra esas verim yağlandıktan sonra olur. Kimsede balık yok. Bir tane dayının biri aldı. O da yarım beş yüz gramı bile yok yani. Bir nevi zaten bu saatlerde daha önce balık almadığımızı da söylemiştim. Ya ben almadım. Alanlar illaki olmuştur ama göreceğiz bakalım. Sürü, bir sürüyü kıstırsak bu sefer fena olacak. Başla. Abi benimkini mi çekiyorsun? Yok. Ben de etmem. Hadi be oğlum be.
Erkan yeter artık gel.
Tazele Behçet.
Hayır, ayrılıklar da sevdalara dahil diyorlar ama bu kadar fazla olmadı mı? Ne diyorsun Barış abi? Ayrılıklar da sevdalara dahilmiş. Boya böyle sevdaya o zaman anasını satayım. Öyle şey mi olur ya? Hadi oğlum.
En güzel aşk zor olan.
Ya bir de öyle diyor. Ona ona. Ya işte ucunda var şu anda da. Hadi oğlum. Hadi oğlum. İndir artık ya. O sensin o. Biliyorum onu. Şu an yemle oynuyor. Köpek bağlar gibi bağladım ya. Hayvan bağlar gibi bağladım. Yengeci. Bursa'dan gole dedim lan. Çok vuruş aldım buna. Bakalım bir durumu ne? Geçen yine konakta birisi kalamaya kapalı bırakmış. Götürmüş. <laughs> Gitmiş arkadaşlar diyor. Albaslar diyor. üç doksan diyor. Kamışın diyor suya düştü diyor. Balık götürdü diyor. Gören olursa diyor burada. <laughs>
Karşıda bir yangın var bak.
Oo. Ulan yengeci öyle bağladım ama öyle bir çıkarmış ki tertemiz. Geliyor. Ya bebeğim bana mı seslendin? He? Söyle kuzum.
Çek artık, çek artık, çek artık.
Çek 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 çek.
Yahu. Üstünde de ne olmuş?
Bağırma diye yengeç.
Üstünde mi?
Şey, ya doğru mu gidiyor lan, bıraktım onu. Nasıl yalan ya?
Tam son zamanda yok gibiydi ama.
Arkadan bir vurdu gibi geldi ama. Sen işte o.
İyi, tesadüf, iyi tesadüf yapıyor.
Oo. Aldın mı lan? Vay ananı. Gördün mü sen?
Dur dur dur.
Bekliyorum bekliyor.
Açık mısın sen? Dostlar vuruştan arta kalan. Başladım. Bir şey geliyor mu gelmiyor mu? Hadi bakayım. Kardeşimiz alıyor mu?
Tamam.
Geldi. Çek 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 çek. Oo! Allah bak bak bak. Arkadaşlar usta balıkçı böyle belli olur. Herkes herkes buradan çupra yakalar ancak yandan şekilde abi bunu var ya direkt böyle bıraksın, bırakma.
Canlıya bırak abi.
Vallahi canlıya bak ama bu saati geçti değil mi?
Belli olmaz. Yalnız yaşar mı?
Yaşar yaşar o bir de bir şeyden dıştan yemiş ya.
Değişik bir
Yalnız helal olsun. İsparoz ya.
bu değil değil mi?
Yok yok. İsparoz levreğin en çok sevdiği yemlerden bir, hayvanlardan bir tanesidir yani. Kardeşim tebrikler olsun. Abi göster bakalım bize sen canlı yeme nasıl takıyorsun İsparoz'u. Evet.
O kadar.
Finishim diyorsun ha. Hadi bakalım. Levrek basar buna. Granyoz basar. Ne basar başka?
Kofana da basabilir.
Kofana da basabilir. Doğru söylüyorsun.
Kısmette ne varsa.
Hadi bakalım rast gelsin. Evet şu anda isparozu yolluyoruz. Haydi bakalım. Millet balık alır, biz denize balık atıyoruz arkadaşlar. Böyle de bonkör insanlarız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi be yavrum ya. Abi piç balık. Şişiyor bu kadar, bacaklarını koparıyor. Ay amma ne oluyor lan?
Şu anda üç kamışa birden vuruş alıyorum. üç kamışa şu anda birden vuruş alıyoruz. Evet, hadi oğlum. Sakin. Tasmalama yapacağız. Çörçülük var. iki yine. Hadi. Hadi.
Ya başında satmala.
Abi basması lazım. Onu alacak balıksa o tasmalaması lazım.
Tamam mı?
Tamam. Aldı galiba ama. Vallahi aldı. Sen eyvallah sus.
Tamam tamam dur geliyor.
Oo.
Dur dur dur.
Abi dur. Gel gel. Ha, küçük be ya tamam.
Kaldırabilecek misin?
Kaldır kaldır kaldır.
Kaldır. Hadi gene iyisin. Bol şans.
Uh! Açılışı yaptık. <laughs> Bak.
Devamı var, devamı var.
Arkadaşlar daha yayın bitmeden devamı var.
Var var.
Hadi, hadi.
Hadi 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 hadi.
Kaldır, kaldır.
Evet işte bu. Aksiyon bu.
Kaldır onu, kaldır kaldır.
Kaldır.
Var mı?
Var var var.
Evet.
Var var. Var ya. Bana doğru mu gidiyor lan?
Devam et devam et. Boşluk verme.
Devam et sen, devam et.
Azıcık bas, basmalar gibi yap gene.
Yok. Boşalttı boşalttı. Oturmadı. Ben sörfe bakıyorum da sörfteki güzel bir aksiyondu. Heyecan bu. Balığın önemi yok arkadaşlar. Aksiyon önemli. Bak şimdi herkes ateş aldı şu anda. Sahil bu. <laughs> Abimin ateşi değişecek bak şimdi. Şu anda sahilde herkes ateş aldı. Hadi lan. Hadi. Ay ananı.
Bekle.
Daha üçüncü. Güzel bağladım onu. Fermada bekleyen av köpeği gibi olduk. Hadi.
Gelecek gene o başına.
Gelecek gelecek. Alamazsa yengeci deli bağlar gibi bağladım ama
Fark etmiyor, onlar çözüyor.
cerrahi operasyon. Ah. Alış vuruşu olması lazım. O basma vuruşu değil. Kapatıyorum bak yayını. Çıkacağım mı çıkmayacağım mı? Ah be, erken davrandım.
Acele etme.
Aldı zannettim. Hadi be yavrum. Sen daha oradasın. Sen ısrarcı bir çuprasın. O olmazsa bana geliyor. Hemen kameralarımızı Bursa'dan gole böyle var mı? Oraya çeviriyoruz. Aa, biz ikili üçlü vurdunuz mu balık oluyor. Haydi kızlar. Neredesiniz?
Beraber şu an. Nereden bayılıyorsun?
Kızlar. Bakın sörfü çektim. Yengecin son halini siz de görün istiyorum bak. İçinden geçmişler, içinden. Vallahi arka taraftan çarpmışlar gibi. Yani her türlü balık var. Şunun haline bak abi. Yengeç.
Ama ameliyattan
Tamam ameliyat.